Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Şöyle <laughs> yerleşiyorum. Şimdi 8-14 Ağustos haftalık burç yorumlarını yapacağım. Ne oluyor, ne bitiyor bu hafta, nasıl bir sürecin içinden geçiyoruz, neyin içinden geçiyoruz? Bir kere her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Bütün burçlarda genel olarak bir sıkı bunalma, bazı konulardan da bir şey olmuş olabilir. Çünkü neden? Jüpiter ters dönmeye başladı. Gezegenler yerlerinden çıktılar. Değişik kafalar, değişik olaylar böyle kendini gösteriyor. Neyse geçelim. Şimdi şöyle, Koç burcu için özellikle bu hafta kötü bir hafta değil. Kesinlikle güzel bir hafta. Parayla ilgili çok olumlu, çok pozitif yönde açıları var ve önümüzdeki dönemde de parayla ilgili çok daha iyi olacak. Onu da çok net ve açık bir şekilde söyleyebilirim. Yani parayla ilgili çok pozitif ve çok olumlu yönde etkiler kendini gösterecek. Arkasından bir taraftan da Koç burcunun daha çok bu arada böyle bazı kendi içine duygusal inişleri çıkışları olabilir ama iyiye gidiyor. Sağlıkla ilgili hani öyle kötü görmüyorum. Varsa da sağlıkla ilgili bir şey, şu ara şifalanması ile ilgili çok olumlu bir açı var. Onu bir kere kesinlikle söyleyebilirim. Bazı arkadaş ilişkilerine konuları para var. Kazandığı parayla ilgili çok mutlu olmayabilir. Ama önümüzdeki dönem kesinlikle daha toparlayacak. Bir şeyler daha farklı bir noktaya gidecek zaten. Kafası, aklı bu dönem çok fazla işte kendi ürettiği, yarattığı şeylerde, yatırımlarında bir şeyleri toparlamakla ilgili olan süreçte olabilir. Ama kesinlikle çok iyiye doğru da o da bir gidişat olacak. Gerginlikleri, şeyleri var. Tamam, önümüzdeki kış birazcık çok burç için gergin. Ama Koç burcu yani bütün burçların içinde bu dönem en rahat, en iyilerinden bir tanesi diyebilirim. Boğa burcuna gelelim. Boğa burcunun işle ilgili beklentileri, işle ilgili konuları var ya da kendi itibarı ya da kendisine para gelen yerler. Bu eşinden para geliyorsa, <laughs> ailesinden para geliyorsa onların işi de olabilir. Daha çok bunlarla ilgili konuları var ama şifalandırıcı bir etkiler var. Rüyalarına çok dikkat etsin bu dönem. Seyahatlerle ilgili aynı zamanda böyle tatil, dinlenme vesaire bu tarz bütün her şeyle ilgili çok pozitif, çok olumlu bir açı var. Çok güzel bir açı var. Onu da kesinlikle söylemek istiyorum. Bir taraftan da evle ilgili bazı şeylerle uğraşıyor. Evde bir şeyleri yerlerine oturtmak, bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri daha iyi bir noktaya taşımak istiyor. Kendisine daha odaklandığı bir dönem. İlişki hayatında karşısındaki kişiyle tam olarak bir bağlantı hissedemiyor olabilir ya da karşısındaki kişi beni dinlemiyorsun, beni anlamıyorsun diyor olabilir. Çünkü o daha çok böyle kendine yöneldiğini ve kendine yöneldiği bir sürecin içinden geçtiğini gösteriyor. Ama bence kesinlikle sonrasında da iyi olacak, güzel olacak. Onu da Söyleyebilirim. İkizler Burcu'na gelecek olursak eğer, İkizler Burcu için devlet, akademik konularla ilgili, ondan sonra ve aynı zamanda eğitim konuları ile ilgili, baba konuları ile ilgili, mahkemeler, davalarla ilgili olan süreçte biraz uğraştığı, şey yaptığı bir sürecin içinden geçiyor olabilir. Ama kazançları, iş hayatından gelecek para vesaire hepsiyle ilgili çok pozitif ve çok olumlu bir açı var. Aynı zamanda da burada evde bir konu ya da evle ilgili bazı konular, bir şeyler, gündemler dönüyor olabilir. Biraz stresleri, kaygıları, endişeleri var. Geceleri bazen uyumakta kendi içinde bu dönemler zorluk çekmiş, çekiyor olabilir. Ama sonuç olarak sonrasında da iyi olacak diyebilirim. Yengeç burcu için iş hayatıyla ilgili çok güzel, çok pozitif, çok olumlu bir sürece doğru ilerliyor. Önümüzdeki süreçte iş hayatında çok mutlu olacak. Zaten iş hayatında şu an rahatlık açıları var ve son derece olumlu ve pozitif yönde etkileyecek bir dönemin içinden de geçeceğini söyleyebiliriz. İş kazançları ile ilgili çok güzel. Kazançları önümüzdeki dönemde çok daha fazla artacak. İş hayatından daha fazla kazanacak. Arkadaşlarına da yöneldiği bir dönemde. Finansal konularla ilgili, yani şöyle daha çok eşinin ve ailesinin ya da ailesinin demiyorum, daha çok eşinin ya da karşısındaki kişinin finansal konularıyla ilgili bazı endişeleri, kaygıları olabilir ama sonrasında kesinlikle iyi olacak, güzel olacak. Son derece pozitif ve olumlu bir noktaya doğru da ilerleyeceğini söyleyebilirim. Onun da farkında olmak lazım. Aileyle ilgili bazı konular var ama güzel, yani hani kötü değil. Parayla ilgili şeyleri çok düşünüyor. Cinsellik, para. Ama güzel, erken çocukluk dönemiyle ilgili bazı konular kendi içinde hissedebilir. Belki hissetmiyor bile olsa bunlarla ilgili çalışıp şifalandırmaya yöneldiği zaman çok büyük rahatlama yaşayabilir. Aslan Burcu devlet, akademik konular, üniversiteler, eğitim konularıyla ilgili çok pozitif ve çok olumlu bir açı var. Aslan burçları için. İlişkilerle ilgili bir şeylerin yerli yerine, rayına oturmaya özellikle yöneliyor. Kariyer hayatında yükseltici, büyütücü, son derece pozitif ve olumlu yönde etkileyen bir açı var. Onu da söyleyebilirim. Çok güzel. Aslan burçları bak önümüzdeki dönem kariyer hayatında çok mutlu olacak. Eğitim, akademik konular, üniversiteler, her türlü devletle ilgili olan konu, bunların hepsiyle ilgili önümüzdeki dönemde de özellikle 2022 Aralık, 2023 Şubat sonrasıyla birlikte çok mutlu olacak, çok rahatlayacak. Şu anda da bunlarla ilgili iyi bir sürece doğru gidiyor. Rahatlatıcı, pozitif bir sürece doğru gidiyor. Daha kendisinde bir şeyleri değiştirmeye yöneldiği, bir şeyleri şifalandırmaya yöneldiği bir sürecin içinden de geçiyor. Kesinlikle güzel ve son derece pozitif, son derece olumlu olduğunu da söyleyebiliriz. Çok güzel. Bunu da söyleyeyim. Başak Burcu'na geçecek olursak eşinden İlişki hayatındaki kişiden, ailesinden ya da başkalarının üstünden ya da başka yerlerden toplu paralar gelebilir ve son derece finansal olarak da olumlu, çok pozitif yönde etkilenebilir. Finansal olarak parasal konularla ilgili çok mutlu olacak. Yani böyle toplu paralar gelecek, parayla ilgili son derece pozitif ve olumlu yönde burada bir etki var. Onu da söylemek istiyorum bir taraftan. 2023'ün Nisan'dan Mayıs'ından sonra devlet, akademik konular, üniversiteler, yurt dışı, yurt içi, devletle ilgili her türlü konu, bunlarla ilgili pozitif yönde açılımlar olacak. Vizesi, oyu, buyu, ıvır zıvır işlemi varsa hepsi açılacak. Çok daha iyi olacak. Ama bu dönem birazcık böyle beraber çalıştığı insanlar, annesinin ailesi, evcil hayvanları, bazı sağlıksal konular, yatırımların elde edeceği kazançlarla ilgili böyle çok wow mutlu olmayabilir ama sonrasında mutlu olacak, rahat edecek, çok daha iyi, çok daha güzel bir şekilde gidecek. Terazi burçları için ilişki hayatıyla ilgili kesinlikle güzel ve pozitif yönde bir açı var. İlişki hayatıyla ilgili terazi burcu çok mutlu oluyor, çok rahat ediyor, son derece olumlu ve pozitif yönde gelişmeler de yaşıyor. Çok olumlu yönde etkiliyor terazi burcunu bu süreç. Finansal ve başkalarından gelecek para ve eşinin ya da karşısındaki insanın parası ya da ailesinden ya da iş yerinden bir yerden gelecek toplu paralar ve oradaki para artışı ile ilgili güzel ve pozitif yönde açı var. Yani kendisinin nereden bir yerlerden para geliyorsa ve para geleme olasılığı varsa oralarda bir artış, bir çoğalma, pozitif yönde bir etki olacak. Eğer ilişkiler olursa da karşısındaki kişinin parasal durumunun da iyi olacağını ve iyiye gideceğini gösterir kesinlikle. Çocuğu olanlar için ve yeni yatırımları olanlar için birazcık terazi burcu için zorlayıcı açılar var ama sonrasında iyiye gidiyor. Onu da söyleyebilirim. Akrep burçlarına <laughs> gelecek olursak, canım burçtaşlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi akrep burçları için daha çok kariyere, iş hayatındaki bazı konulara yöneldiği bir dönemden geçiyor. Evle ilgili konular var. Evle ilgili tam olarak mutlu değil ve evle ilgili bir şeyleri değiştirmek istiyor. Sağlıkla ilgili yatırımlarının elde edeceği kazançlarla ilgili güzel bir açı var. Aynı zamanda kazançlar elde etmesi, arkadaş ilişkileri, kazançların önümüzdeki dönem artması ile ilgili daha iyi bir sürece doğru gidiyor. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Akrep burçları bir kere 2023'ün Nisan ile 2024'ün Mayıs'ı arasında evlenebilirler. İlişki hayatlarında inanılmaz mutlu olabilirler. İlişki hayatlarında inanılmaz iyi bir şey olacaklar. Hemen Nisan'dan sonra demeyin ama ya öncesinde de olabilir ama özellikle 2023'ün yazı, 2023'ün sonu ilişki hayatlarında artık çok mutlu olmuş olacaklar. Yani bayağı iyi olmuş olacak. Güzel bir gidişat var. Bu dönemde zaten 2022 Aralık'la 2023 Haziran arasında, Mayıs Haziran arasında da çok başarı elde edecekleri, yatırımlarından yana kazanç elde edecekleri, son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmelerle yaşayacakları bir sürecin içinden geçtiklerini kesinlikle söyleyebilirim. Yani orada da böyle çok pozitif ve çok olumlu yönde bir etki var. Bunu da bir kere değerlendirmek ve söylemek lazım. Onu da söyleyeyim. Yay burçlarına gelecek olursak çocuk, kendi yatırımları, ürettikleri, yarattıkları her şeyle ilgili çok pozitif bir açı var. Kariyer hayatıyla ilgili bazı şeyleri ya da itibarları, görünürlükleri, bildikleri ilgili, başarıyla ilgili, annelerin ailesi, evcil hayvanlar, sağlık konuları, bütün bunlarla ilgili konuları gündeme daha çok yönelmiş durumdalar. Ama şeyle ilgili çok nedir onun adı? Bunların hepsiyle ilgili 2023'ün Nisan'ı 2024 Mayıs arasında daha mutlu olacaklar. Şu dönemde de yükseliyorlar. Oraya odaklılar. İnişler çıkışlar var. Bazı eğitim, devlet, baba, akademik konular, evrak kağıt işlemleri, mahkemeler, bunlarla ilgili konular olabilir ama açılıyor. Ya da yoksa da süper yani zaten. Aileyle ilgili, evrak kağıt işlemleriyle ilgili, kardeşler, kendisinden küçük kardeşi, bunlarla ilgili bazı konular olabilir ama adım adım daha farklı bir noktaya doğru gidecek. Yine de aile dizimine gitmek, bunlarla ilgili çalışmak daha iyi olur. Oğlak Burcu için evinde çok daha mutlu olacağı, çok şifalanacağı bir sürece doğru gidiyor. Çocuk, torun, aile, kendi yatırımları, üretimlerine odaklandığı bir süreçte sonrasında da çok daha iyi ve çok daha pozitif bir noktaya doğru da gittiğini söyleyebilirim. Kesinlikle 2023 Ocağı'ndan sonra zaten çok mutlu olacaklar. Bu süreçte de son artık böyle bir süreçten geçiyorlar. Bu hafta kötü değil hani ama biraz sıkıldıkları, bunaldıkları şeyler var. Endişeleri, kaygıları var ama hiç şey yapmasınlar. 2023'ün Şubat'ından sonra çok rahat edecekler, çok mutlu olacaklar. Kova burcuna geçecek olursak eğer, Kova burcu yine şu an geçmişteki döneme göre ve daha rahat. Şimdi bu hafta güzel pozitif yönde açıları var. Ailesel konular, bir şeyler yazmak, çizmek, iletişim, eğitim, kurslar, seminerler, kardeşler, kısa seyahatlerle ilgili güzel bir dönemin içinden geçiyor. Eve daha çok odaklı olduğu bir dönemde. Evi eğer evdeyse ve evden çıkmayacaksa ya da evde olacaksa da evine Feng Shui yapsın. Feng Shui ile ilgili Karen Kingston'ın yaşamımızda Feng Shui, Yaron Zafran'ın Feng Shui ile yaşamını yeniden yarat, Serena Summers'ın 5 dakikada Feng Shui kitaplarını, 3 kitabı da alın. 3 kitabı birden evinize uygulayın Kova burçları. Sizi çok daha olumlu yönde etkiler. İlişkiyle ilgili bazı şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Ama önümüzdeki dönem bununla ilgili çok fazla düşüneceğiniz şey yapmayacaksınız, düşünmeyeceksiniz. Yani daha farklı şeylere düşünebilirsiniz. Düşünseniz bile bu çözülecek, gidecek bir şey. Hani elinde sonunda rahat edeceksiniz. Zaten 2023 Ocak'tan sonra çok daha rahat edeceksiniz. Daha iyiye gidecek, yani daha iyi olacak. Öyle söyleyeyim. Farklı konular olabilir ama daha iyiye doğru bir gidişat da var. Finansal şeylerle ilgili bazı iniş çıkışlar ya da bazı konular var ama sonuç olarak iyi olacak.
Balık burcu biraz zor bir dönemden geçmiş. Şu an bir farkındalık, şifalanmaya doğru gidiyor. Parayla ilgili rahat edecek, kasasının parayla dolacağı, parayla ilgili mutlu olacağı bir döneme doğru gidiyor. İlişkiyle ilgili inişleri, çıkışları, endişeleri, kaygıları, düşünceleri bazı şey olabilir ama kesinlikle önümüzdeki süreçte daha da iyiye doğru gidiyor. Aileye odaklandığı bir süreçte ama yine de aile ya da yazma, çizme, üretme, teknoloji, kısa seyahatler, ilişki daha çok bu konular. Hepsine birden olamayabilir. Yani illa tamamen aileye de odaklanmış olmayabilir. Ama bunlar gündemin etrafında dönüyor olabilir. Sonrasında da kesinlikle çok daha iyi, pozitif ve olumlu yönde etkiler de var. Kesinlikle güzel, çok çok pozitif. Balık burçları çok mutlu olacak. Parayla ilgili, cinsellikle ilgili, konuşma, iletişimle ilgili bunlara yönelsinler. Kesinlikle önümüzdeki dönemde çok rahat ederler. Sosyal medyadan falan da ya da internet üzerinden bir şeyler yaparlarsa da pozitif yönde etkileri de gelişmeleri de olabilir. Hepinizi çok seviyorum canım takipçilerim. Beğenin, yorum yapın, emoji bırakın, herkese paylaşın, beğenin, bir şeyler yapın. Paylaşıp Twitter'da, Instagram'da beni de etiketleyin, ben de paylaşayım. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sizi seven bir can. Hoşça kalın, bye.